Murat Özen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni Açık'ın Orta Çizgi programında yeni bir bölümdeyiz. Yeni bir sesle karşınızdayız.
Evet, senin sesin diğerlerinden farklı. Sen diğerlerini yedin herhalde.
Biraz öyle oldu.
İyi yaptın kardeşim. Zaten onlarda hiç mutlu değildim ben.
Hazır transfer sezonu da yaklaşırken
Memnun değildim. İyi oldu iyi. Bu ses sonu iyi.
Beşiktaş'ta yabancı futbolcular affedildi. Antrenmanlara çıkmaya da başladılar. Bundan sonra süreç nasıl ilerleyecek?
Abi şöyle, affedilme olayı aslında tamamen hukuksal. Çünkü biliyorsun FIFA genel olarak her zaman futbolcuların yanında. Tabii bu süreç kadro dışları açıklandıktan sonra futbolcular ve Beşiktaş Kulübü karşılıklı olarak birbirlerine ihtar çektiler. Daha sonra menajerler işte Beşiktaş Kulübü yöneticileriyle, Samet Aybaba'yla, Feyyaz Uçar'la görüşmeler yaparak bu süreci, bu krizi aslında azaltmak istediler. Burada Beşiktaş yönetiminin affetti içeriğine ben katılmıyorum. Sadece Beşiktaş hukuksal açıdan sıkıntılar yaşamaması için ileride bu kararı aldı. Çünkü yapılan sözleşmeler genelde A takım için olduğu için, A takım sözleşmeleri olduğu için oyuncuları altta U19'da veya ne bileyim kendi hallerinde antrenman yaptırman FIFA tarafından yasak ve ciddi bir yaptırım oluyor kulüplere. Beşiktaş Kulübü de antrenmanlara çıkmalarını okeyledi. Ama tabii kadroya girme olayında şu ana kadar tırnak içinde affedilme durumu yok. Olur da Rıza Hoca şans vermeye başlar. Ona bir şey diyemem. O kulüple artık futbolcular Rıza Hoca ve kulüp arasında geçen bir süreç. Ama şu anda sadece affedildi kısmını antrenmanlara çıkma konusunda bir onaylanma oldu karşılıklı görüşmeden sonra. Ama onun dışında kadroda da olacaklarına dair şu an bir gelişme yok. Bu sadece antrenman bazında hukuki bir süreç olduğu için Beşiktaş Kulübü doğru olan kararı verdi. Çünkü diğer türlü Kemal gerçekten başımız ciddi şekilde ağrıyabilirdi.
Rıza Hoca demişken Rıza Çalımbay'ın sözleşmesi revize edildi.
Evet.
Bu ne demek oluyor? Yani devam mı edecek yoksa başka bir şey mi olacak?
Ya şöyle, Rıza Hoca Beşiktaş Kulübü'ne gelmeden önce eski yönetim, Sayın Ahmet Nur Çebi'nin yönetimi Rıza Hoca'yı takım başına getirdi. Ve dün itibariyle yapılan 15 günlük bir süreç verdiler. Dün itibariyle yapılan anlaşma gereği eğer Rıza Hoca'ya sözleşme feshedilmezse otomatik olarak sözleşme devam ettirilecekti. Yani Beşiktaş yönetiminin mevcut şu andaki yönetimin bir fesih hakkı vardı 15 günlük süre içerisinde. Tabii yapılan görüşmelerin ardından Beşiktaş Kulübü bunu resmi olarak açıkladı. 27 Aralık'a kadar süreyi revize ettiler. Şimdi mantık olarak düşündüğümüzde yani elinde böyle bir fırsat var. Normal şartlarda revize yerine sözleşmeyi uzatabilirdi Beşiktaş Kulübü. Ama revize ederek 27'sinde tekrar masaya oturacaklar Rıza Hoca'yla. Benim kendi öngörüm ve Yaptığım çalışmalardan dolayı söyleyebileceğim şu: Beşiktaş yabancı bir teknik adamla çok büyük bir ihtimal 27 Aralık'a kadar anlaşacak gibi gözüküyor. Yani bu iki maçın ardından Rıza Hoca ile yolların ayrılmasını ben bekliyorum şahsen. Ama tabii bu futbol çok ayrı bir şey. Yani gider Rıza Hoca iki maçı çok farklı galibiyetlerle alır. Takım çok farklı bir şekilde top oynar. O zaman işler belki değişir. Onu bilemiyoruz ama şu anda yapılan hamlelere bakarsak Rıza Hoca ile bu iki maçın ardından yollar ayrılacağı bilgisine ulaşabiliyorsun. Yani bu öngörüm bu oluyor. Tabii burada isimler önemli. Şimdi Rıza Hoca gittikten sonra Beşiktaş Kulübü kimlerle çalışacak? Dün bir telefon görüşmesi yaptım ben. Conte ile görüşülmüş. Biliyorsun Conte dünyanın sayılı hocalarından biri. Hatta telefon görüşmesinde ben şunu sordum. Dedim ki yani Beşiktaş'ın dedim teknik direktör kıstası ne olacak? Yani şimdi eski yönetim gibi mi olacak dedim. Onu dediğim an bana dediler ki Murat, Valerien Ismael gibi bir teknik direktör olmayacak. Merak etmeyin dediler. İyi bir teknik direktör buraya getireceğiz dediler. Conte'yi söylediler. Mesela Conte'de maaş konusunda anlaşmazlıklardan bahsediliyor ama Conte'de problem maaş değil bence. Ya bana söylenen bu. Conte mevcut kadroyu beğenmiyor. Beşiktaş'ın mevcut kadrosunu beğenmiyor. Yabancı oyuncuların ayrılmasına sıcak bakıyor ve bütçe istiyor, transfer bütçesi. Yani şimdi bu tip adamları getirdiğin zaman Kemal Beşiktaş'a büyük isimler getirdiği zaman transfer bütçesi isterler. İyi futbolcularla futbol oynamak isterler. Çünkü futbol iyi futbolcularla oynanıyor. Bu adamlar da gidip de şimdi senin Aboubakar'ın problemiyle ne bileyim işte Amartey ile işte Eric Bailly'nin boyun ağrısıyla uğraşacak adamlar değil. O yüzden çok sıcak değil Conte. İkna etme çabaları devam ediyormuş. Görüşmeler sürüyormuş ama çok sıcak değil. Tabii bunun sürecinde Conte olmazsa ne olacak dedim. Miroslav Klose'den bahsettiler. Biliyorsun Hansi Flick'in yardımcı antrenörü. Miroslav Klose'yi düşünüyorlar. Çünkü Hansi'nin Şubat ayına kadar kalça ameliyatından sonra Şubat ayına kadar tedavisi devam edecekmiş. O yüzden Klose'yi takım başına getirip daha sonra belki Hansi ile Beşiktaş kulübü görüşüp onu da kadroya dahil edebilir diye bir düşünceleri var ama şu an bana söylenen iki isim, biri Conte, diğeri de Klose. Klose ismi biraz daha yakın gibi duruyor şu anda ama tabii bu süreçten sonra yarın farklı bir isim gündeme gelir veya ne bileyim mevcut şartlarda anlaşmazlık olur, isimler değişir bilemem. Ama şu andaki Beşiktaş'ın mevcut yapılanmasında Klose ismi biraz daha ön planda. Tabii Klose ismi Beşiktaş taraftarını tatmin eder mi? Etmez.
Yani o zaman Valerien Ismael tarzında biri olur. Çünkü evet futbolculuk döneminde çok büyük işleri imza attı ama antrenörlük döneminde daha böyle gözle görülür bir başarı hikayesi yok. Tabii orada da Hansi olayı devreye girecek. Şubat'tan sonra büyük bir ihtimal onunla da görüşüp Beşiktaş yönetimi Hansi'nin teknik direktörlüğünde Klose'yi de yardımcısı olarak koyma durumunun olduğu söylendi. Süreç bu şekilde ilerliyor. Görüşmeler sürüyor. Teknik direktör kısmıyla alakalı anlatabileceklerim bunlar.
Yani önümüzdeki iki maçtan sonra olası bir Beşiktaş başarısızlığında ilk hoca Klose, ikinci hoca Conte.
İlk hedef Conte ama Conte'deki transfer bütçesi, oyuncu isimlerinden memnun olmaması kağıt üzerinde eksiye sebep oluyor. Hatta 6 milyon euro, 8 milyon euro gibi bir maaş skalasından bahsettiler ama maaşlık bir problemin olmadığı söylendi bana. Yani maaş için çözeriz, bir problem yok ama adamı buraya getirmekte sıkıntı yaşıyor. Çünkü transfer bütçesi istiyor, kadroyu çok beğenmiyor. Bu kadroyla olmayacağını söylüyor. Şimdi gelen oyuncuların hepsinin sözleşmeleri var, yabancı oyuncuların. Şimdi Aboubakar'ın sözleşmesi var. Ghezzal belli bir maça çıkarsa onun sözleşmesi opsiyon devreye girecek. Onu da buradan söyleyelim. 10 maç mıydı, 15 maç mıydı, neydi? Tam hatırlamıyorum. O opsiyon devreye girecek. Yani hocanın, Conte'nin mevcut yabancı oyunculardan ve Beşiktaş'ın kadrosundan mutsuzluğu var. İyi bir kadro olmadığını düşünüyor. O yüzden Klose ismi bence şu anda isim olarak Beşiktaş'ın ilk teknik direktör adayı diyebiliriz. Conte'yi gelmeyecek varsayarak konuşuyorum bunu.
Peki Beşiktaş Sayın Başkanı Hasan Arat ve Fenerbahçe Sayın Başkanı Ali Koç birbirleri arasında bir görüşme oldu geçenlerde.
Evet.
2011 yılının Süper Kupa finalini oynamak istediklerini söylediler.
Yani çok haklı bir sebep. Yani sonuç olarak bu biliyorsun bu süreç Fenerbahçe ve Trabzon olarak ikiye bölündü. O diyor ki ben şampiyonum, o diyor ki biz şampiyonuz. Orada farklı diyaloglar var. Ama olan Beşiktaş oldu. Yani şimdi Süper Kupa'dan şu an Fenerbahçe ve Galatasaray nereden baksan Yakup da burada kaç para kazanacaklar şu an bu seneki Süper Kupa'dan?
İyi para kazanacak.
Yani iyi para kazanacak iki kulüpten biri kazanan işte hem gitmeleri, Arabistan'a gitmeleri. Teşekkür ederim Yakup'cum.
Kupanın üstüne sen bir su iç Murat.
Hem iyi para kazanacaklar hem de yani bütçe ayrılacak. Şimdi Beşiktaş niye bu paradan yararlanamasın ki? Yani bunun artık bir adı konmalı ve Beşiktaş mutlaka Süper Kupayı oynamalı. 2011 yılının Süper Kupası'nı oynamalı. Sonuç olarak ben Fenerbahçe veya Trabzon durumuna bakmıyorum. Onlar beni bağlamıyor. Ben Beşiktaş'ın buradaki gelirine bakıyorum. Bir kupa var her şeyden önce ortada. Bence de mutlaka oynatılmalı. Sayın Hasan Arat Başkanımız çok güzel karşıladı Ali Koç'u. Baba ocağına hoş geldin dedi. Bence Ali Koç'a verilen sicil sertifikası da Rahmi Koç'un sicil sertifikasını hediye ettiler. Mükemmel düşünülmüş bir hareket. Harika bir sunum. Yani Güzel şeyler bunlar ya. Futbol adına da güzel şeyler. Beşiktaş da Fenerbahçe'ye gidecek. Bir iadeyi ziyaret yapacağız dedi başkan. Bunlar güzel şeyler ama Süper Kupa finali konusunda bence iki başkan da haklı. En azından Beşiktaş %100 haklı. Bu kupa mutlaka, bu final mutlaka oynanmalı.
Bir de Hasan Arat Başkan'ın Ali Koç'a bir söylemi oldu. Sayın Ali Koç'a bir söylemi oldu. Baba ocağına hoş geldin.
Doğru söyledi. Aslında burada nezaketen söylenen bir durum. Ya bundan yana bir problem yok. Rahmi Koç Beşiktaş için çok önemli bir insan. Çok önemli katkıları oluyor camiamıza. Ondan dolayı kullandı. Ama bu süreci işte abartmadan, yani başkan oradaki söylemi çok klas bir söylem ama bunu işte böyle farklı böyle camiaları kırmak için söylenen sözler oluyor ya işte baba ocağından dolayı. Oraya getirmeden bu şeyi halletmemiz lazım. Çok güzel bir söylem ya. Bunda sıkıcı bir şey yok yani.
Peki sevgili Murat Özen, son geçtiğimiz hafta yaşanan bir olay oldu malum. Talihsiz bir olay. Halil Umut Meler'in bir olayı yaşandı. Ligler ertelendi ve kısa sürdü. TFF Başkanı'nın da bu konu hakkında açıklamaları oldu Sayın Büyükekşi'nin.
Evet.
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun, ne yorumlarsın?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Bir Ankaragücü'ne çıkan ceza çok komik bir ceza. 5 maçlık bir ceza verildi. Ya Türkiye Futbol Federasyonu Türkiye tarihinin en kötü federasyonu. Zaten çok büyük bir ihtimal Ocak ayından sonra gidecekler. Yani şu anda öyle gözüküyor. Artık siyasiler de tweetler atmaya başladılar Büyükekşi ile alakalı. Ben artık çok fazla direnebileceğini düşünmüyorum. Muhtemelen Türkiye Futbol Federasyonu'nda önümüzdeki aylarda bir seçim olacak. Beklenen bu. Olması gereken de aslında bu. Çünkü abi hiçbir camia sıcak değil Mehmet Büyükekşi'ye. Şimdi Ankaragücü maçında olaylar yaşandı. 5 maç ceza verdin. Başkanını gönderdin. Sonra dedin ki başkan aslında öyle bir insan değil dedin. Kendi açıklamaları bunlar. Beşiktaş maçında da aynıları yaşandı. Ankaragücü taraftarı sahaya girdi. Futbolcuya tekme atmaya kalktı. Josef oyuncuyu fırlattı. Josef'e 2 maç verdin. Ankaragücü taraftarına bir maç verdin. Şimdi Ankaragücü başkanı hakeme yumruk attı. Yanındakiler tekmeledi. Ankaragücü futbolcular ayırdılar. Şimdi orada Ankaragücü futbolculara ceza vermediniz. Josef ceza aldı. Yani o kadar kötü bir süreç ki. Aynı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Halil Umut Meler'i iki kere Beşiktaş maçına verdi. Sırf Sergen Hoca'nın açıklamasından dolayı. Ya sen madem bu kadar hakemlerini düşünebiliyorsun, niye bu hakeme iki maç arda arda Beşiktaş'a verdin? Neyin egosunu, neyin kibrini yaptın? Yani orada Halil Umut Meler'in yaşadığı olayı ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Yapılmaması gereken bir olay ama şimdi Beşiktaş maçında yaşanan o sürecin ardından, Sergen Hoca'nın yaptığı açıklamaların ardından sen ertesi hafta tekrar Halil Umut Meler'i verdin abi Beşiktaş maçına. Şimdi orada bir futbolcu veya teknik heyet veya ne bileyim işte Beşiktaş Kulübü Yönetici Başkanı bu muameleyi yapsaydı, Ankaragücü Başkanı'nın yaptığı muameleyi yapsaydı suçlu burada kim olacaktı?
Beşiktaş camiası mı olacaktı? Hayır, Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu tutum. Yani şu an ben seni sinirlendireyim, senin üstüne geleyim, sen de bana karşı tepki gösterirsin. Yani bu Türk insanın kanında var. Ama o kadar kötü yönetiyor ki Büyükekşi süreci. Ya düşünsene, Türkiye Futbol Federasyonu sosyal medya hesabı şu anda mentionlara kapalı. Yani attıkları tweet'i mentionları kapatıyorlar. İnsanlar yorum yazmasınlar altına diye. Yani kendi federasyonumun Twitter adresine ben kendi yorumu yapamıyorum. Yöneticiler konuşuyor. Takımların haklarını savunuyorlar. 300 bin TL ceza, 400 bin TL ceza. Abi savunmadıkları zaman işte ben çıkıyorum, diyorum ki kardeşim Beşiktaş'ın burada hakkı yani niye konuşmuyorsunuz diyorum. Adam da diyor ki bana ya Murat konuşuyoruz 400 bin TL. Ertesi hafta konuşuyoruz 300 bin TL. Yöneticiler bu paraları ceplerinden veriyorlar. Yani eleştiriyi kabul etmiyor Mehmet Büyükekşi. Hiçbir şekilde eleştiriyi kabul etmiyor. Son zaten demecinde de yorumculara buldu, hakem eleştirilerini buldu ama 2019 mu 2021 yılında mı ne Gaziantep Başkanı iken Yeni Malatya maçından sonraki açıklamalar ortada. Kendi yaptığı açıklamalar var. Ne değişti? O yüzden Türkiye Futbol Federasyonu mutlaka görevden alınmalı ya da değiştirilmeli. Mehmet Büyükekşi Beşiktaş, yani Türk futbol tarihinin en kötü Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olarak da tarihe geçti.
Peki son olarak şunu soracağım. Yeni bir federasyonda bir adayın var mı? Bir başkan, şu kişi başkan olsun dediğin birisi var mı? TFF başkanı olsun dediğin birisi var mı?
Ya adaylık için çalışan isimleri biliyoruz. Ama benim kendi şahsen ben keşke Saffet Sancaklı olsun derim. Yani hem futbolu biliyor hem güçlü bir karakter. Keşke Saffet Sancaklı gibi isimler Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olsa ama şimdi Göksel Gümüşdağ'ın ismi geçiyor. Ahmet Nur Çebi'nin ismi geçiyor. Başka kimler vardı Yakup ismi geçen? Biraz destek ver bana bu konuda.
Eski spor bakanlarından ismi geçen.
Yani burada da çok isimler var ama ya kim gelirse gelsin bu başkanların iyi olacağından eminiz. Ya bu net bir şekilde belli. Bakalım zaman gösterecek ama dediğim gibi büyük bir ihtimal bir iki aya kadar, yani Ocak ayından sonra Mehmet Büyükekşi ile artık yollar ayrılır. Çünkü kamuoyu baskısı inanılmaz arttı. Siyasiler sosyal medyadan eleştiri yapmaya başladı. Devlet Bahçeli de eleştirdi. Bunlar yolcudur Abbas, bağlasan durmaz'ın mesajları insanlara net bir şekilde belli oluyor. İnşallah bir önce giderler.
Bakalım hayırlısı olsun o zaman. Bölümümüzün sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sen de hoş geldin tekrar aramıza.
Hoş bulduk tekrardan.
Valla elimizden gelince Beşiktaş hakkında doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz. Yorum yaparlarsa, beğenileri arttırırlarsa mutlu oluruz. Tabii onlar da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı için adaylarını açıklasınlar. Onları dinleyelim. Taraftarlarımız da yorumlara yazsınlar.
Yorumlarda bekliyoruz o zaman.
Belki iyi bir isim verirler. Bizler de en azından gündemde getiririz. Onları konuşuruz devamlı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.